Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kötü rüya görenler ve uykuda korkanlar için şu duayı okumalarını tavsiye etmiştir. Allah'ın eksiksiz tam olan kelimeleriyle onun gadabında, ikabından, kullarının şerrinden, şeytanların vesveselerinden ve beni kötülüğe atan beraberliklerinden, yanımda hazır bulunmalarından Allah'a sığınırım. Hazreti Halid İbnül Velid radıyallahu anh Hazreti Peygamberimize gelerek ben uykudayken korkutuluyorum, ne yapmamı tavsiyede bulunursunuz diye sormuşlardı. Peygamber Efendimiz de ona bu duayı okumasını ve Allah'a sığınmasını tavsiye etmişti. Uyumadan önce de şu duaları okumamızı tavsiye ediyor Efendimiz. Allah'ım, kendimi sana teslim ettim, yüzümü sana çevirdim, işimi sana ısmarladım. Rızanı isteyerek, azabından korkarak sırtımı sana dayadım, sana sığındım. Sana karşı yine senden başka sığınak yoktur. İndirdiğin kitaba ve gönderdiğin peygambere inandım. Bera İbni Azib radıyallahu anh diyor ki, Resulullah yatmadan önce abdest alıp bu duayı okumamızı tavsiye etti. Yine Hazreti Ayşe radıyallahu anh, Resulullah her gece yatağına yatacağı zaman avuçlarını birleştirir, besmele çeker ve şu sureyi okurdu. De ki, o Allah'tır, bir tektir, Allah samettir. Her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Ondan çocuk olmamıştır, kimse babası değildir. Kendisi de olmamıştır, kimsenin çocuğu değildir. Hiçbir şey ona denk ve benzer değildir. Bu surede İhlas Suresi. Ebu Hüreyre radıyallahu anh diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Biriniz istirahat için yatacağı zaman şöyle dua etsin. Rabbim, senin isminle yanımı yatağa koydum ve yine senin isminle yanımı yataktan kaldıracağım. Eğer uykuda canımı alacaksan bana merhamet edip bağışla. Şayet hayatta bırakacaksan salih kullarını koruduğun şeylerle beni de fenalıklardan koru. Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki, Peygamber Efendimiz yatacağı zaman şu duayı okurdu. Allah'ım, kerim olan zatın adına, eksiği olmala, olmayan kelimelerin adına, alınlarında tutmuş olduğunu hayvanların şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, sen borcu giderir, günahı kaldırırsın. Senin ordun mağlup edilemez, vaadine muhalefet edilemez. Servet sahibine serveti fayda etmez, servet sendendir. Allah'ım, seni hamdinle tesbih ederim.
Hazreti Ayşe radıyallahu anh diyor ki, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geceleyin uyanınca şu duayı okurdu. Allah'ım seni hamdinle tenzih ederim, senden başka ilah yoktur. Günahım için affını dilerim ve merhametini talep ederim. Allah'ım ilmimi artır, bana hidayet verdikten sonra kalbimi saptırma. Katından bana rahmet lütfet, sen lütfedenlerin en cömertisindir. Hoşlanmadığınız bir rüya gördüğünüz zaman Peygamber Efendimiz şunu okumanızı tavsiye etmiştir. Euzubillahimineşşeytanirracim diyerek onun şerrinden Allah'a sığınsın, kimseye söylemesin.